Sessizlikte bir kelime var ve bu kelime şu anda senin içinde yankılanmaya hazır. Bu kelime sıradan bir kelime değil. Bu kelime bir frekans. Bu kelime bir anahtar. Bu kelime para enerjisini anında değiştirebilir. Ve eğer sen bu kelimenin gücünü öğrenirsen hayatın bir daha asla aynı olmayacak. Çünkü Catharine Ponder bunu öğretti. Söz yaratıcı güçtür. Ama sadece herhangi bir söz değil, belirli bir söz, belirli bir titreşim. Ve o titreşim evrenin kapılarını açar. O titreşim bolluk frekansını aktive eder. O titreşim para enerjisini tamamen dönüştürür. Bu videoyu izlemeye devam ederken şimdi abone ol. Çünkü bu kelimeyi öğrendikten sonra bir daha geri dönemezsin. Bu kelime senin bilinçaltına kazınacak. Bu kelime senin enerjini değiştirecek ve sen bu değişimin tanığı olmak isteyeceksin. Şimdi abone ol. Zili aç. Çünkü bu tesadüfen önüne gelen bir video değil. Bu ilahi düzenin sana gönderdiği bir mesaj. Şimdi derin bir nefes al. Gözlerini hafifçe kapat ve içinde bir sessizlik yarat. Çünkü bu kelime gürültüde duyulmaz. Bu kelime sessizlikte açığa çıkar. Bu kelime kalpte yankılanır. Ve şimdi bu kelimeyi sana açıklayacağım. Ama önce sana bir şey sormam gerek. Para hakkında düşündüğünde zihninde ilk hangi kelime belirir? Yok mu? Az mı? Zor mu? Problem mi? Çoğu insanın zihninde para ile ilişkilendirilen kelimeler negatif kelimelerdir. Param yok. Para bulmak zor. Para problemi. Ve bu kelimeler bilinçaltına işler. Ve bilinçaltı bu kelimeleri gerçeğe dönüştürür. Çünkü bilinçaltı söze itaat eder. Bilinçaltı kelimeyi enerji yapar. Bilinçaltı düşünceyi madde yapar. Ve işte burada değişim başlar. Çünkü eğer sen para hakkında kullandığın kelimeleri değiştirirsen para enerjisi değişir. Eğer sen negatif kelimeleri bırakır, pozitif kelimeleri alırsan frekans değişir. Ve frekans değişince hayat değişir. Bu kadar basit, bu kadar derin, bu kadar güçlü. Şimdi sana o kelimeyi söyleyeceğim ama bu kelime sadece bir kelime değil. Bu kelime bir dekre. Bu kelime bir emir. Bu kelime evrene gönderdiğim bir sinyal. Ve bu sinyal para enerjisini anında değiştirir. Hazır mısın? İşte kelime. Şükür. Evet, şükür. Türkçe'de şükran. Teşekkür, minnettarlık. İngilizce'de gratitude. Ama bu sadece bir kelime değil. Bu bir titreşim, bu bir frekans, bu bir ilahi düzen. Ve bu kelime bolluk yasasının kalbinde yer alır.
Catharine Ponder dedi ki, şükran bolluk mıknatısıdır. Neden? Çünkü şükran zaten sahip olduğunu kabul etmek demektir. Şükran, ben bolluk içindeyim demektir. Şükran, evren bana veriyor demektir. Ve evren şükrana her zaman cevap verir. Çünkü şükran en yüksek frekanstır. Şükran sevgi frekansıdır. Şükran ilahi düzen frekansıdır. Ama çoğu insan şükranı yanlış anlar. Çoğu insan elimde ne varsa ona şükredeyim der. Ama bu eksiklik şükranı. Bu sadece bunu var diyen bir şükran. Ama gerçek şükran farklıdır. Gerçek şükran henüz gelmemiş olana da şükredir. Gerçek şükran geleceğin bolluk için şükrandır. Gerçek şükran teşekkür ederim para geliyor demektir. Teşekkür ederim bolluk yolda demektir. Teşekkür ederim refah burada demektir. Bu yalan değil. Bu inanç. Bu frekans. Çünkü eğer sen gelecekteki bolluk için şükredersen bilinçaltın bunu gerçek olarak kaydeder. Ve bilinçaltı gerçeği yaratır. Çünkü bilinçaltı zaman kavramını bilmez. Bilinçaltı için geçmiş, gelecek, şimdi hepsi aynı. Ve eğer sen teşekkür ederim, para geldi dersen bilinçaltı bunu şimdi olarak kabul eder. Ve evren bu frekansa göre şekillenir. Şimdi seninle bir şey yapacağım. Ve bu belki de bugün yapacağın en önemli şey olacak. Şimdi yüksek sesle veya içinde şunu söyle. Ve söylerken her kelimenin titreşimini hisset. Teşekkür ederim. Para bana kolayca geliyor. Teşekkür ederim. Bolluk benim doğal halim. Teşekkür ederim. Refah şu anda bana akıyor. Teşekkür ederim. Evren bana hizmet ediyor. Söyledin mi? Eğer söylediysen bir şey fark ettin mi? Belki hafif bir rahatlama, belki içinde bir ısınma, belki sadece bir sessizlik. Ne olursa olsun o bir işaret. O, frekansın değiştiğinin işareti. O, para enerjisinin değişmeye başladığının işareti. Bir an dur. Eğer bu enerji sana dokunuyorsa, şimdi like butonuna bas. Çünkü like sadece bir tıklama değil. Like bir onay. Evet, ben bu frekansı kabul ediyorum diyorsun. Evet, ben bu öğretiyi alıyorum diyorsun. Şimdi like'a bas ve bu titreşimi güçlendir. Şimdi sana bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye gerçek ve bu hikaye belki de senin hikayendir. Bir kadın vardı. Yıllardır mali sıkıntı içindeydi. Borçları vardı, faturaları vardı ve her gün nasıl ödeyeceğim diye endişelenirdi. Her sabah uyandığında ilk düşüncesi para problemi idi. Her akşam yatarken son düşüncesi para korkusuydu ve bu döngü yıllardır sürüyordu.
Ama bir gün o kadın Catharine Ponder'ın bir kitabını okudu ve kitapta şükran prensibini öğrendi. İlk başta inanmadı. Nasıl şükredebilirim ki, dedi. Param yok, borcum var. Neye şükredeceğim? Ama kitapta şöyle yazıyordu. Şükranı eline geçenler için değil, gelmekte olanlar için kullan. O kadın bunu denemeye karar verdi ve o gece yatmadan önce şunu söyledi. Teşekkür ederim. Borcumun tamamı ödeniyor. Teşekkür ederim. Param bol. Teşekkür ederim. Bolluk içindeyim. İlk gece yalan gibi geldi. Ama devam etti. İkinci gece söyledi. Üçüncü gece söyledi. Yedinci gece bir şey fark etti. Artık o kadar endişeli değildi. Artık o kadar gergin değildi. Bir rahatlama hissediyordu ve 15. gün bir şey oldu. Beklenmedik bir çek geldi. Küçük bir miktardı. Ama geldi. O kadın şaşırdı ve şunu yaptı. Teşekkür ederim, dedi. Daha fazlası geliyor. Teşekkür ederim. Ve 2 hafta sonra yeni bir iş fırsatı çıktı. Bir ay sonra borçlarından birini ödedi. 3 ay sonra mali durumu iyileşmişti. 6 ay sonra o kadın bolluk içindeydi. Nasıl oldu bu? Mucize mi? Hayır. Frekans değişti. O kadın şikayetten şükrana geçti. O kadın korkudan sevgiye geçti. O kadın eksiklikten bolluğa geçti. Ve para enerjisi bu frekansa cevap verdi. Çünkü para enerjisi şükran frekansını dinler. Para enerjisi sevgi frekansını takip eder. Para enerjisi bolluk frekansına akar. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim ve bu söz belki de hayatını değiştirecek. Hazır mısın? İşte söz. Para senin düşmanın değil. Para senin aynandır. Bu ne demek? Bu şu demek. Para sana karşı değil. Para sana bir şey yapmıyor. Para sadece sana senin frekansını gösteriyor. Eğer sen korku frekansındaysan para uzaklaşır. Çünkü para korkuya gelmez. Ama eğer sen şükran frekansındaysan para yaklaşır. Çünkü para şükrana akar. Bu suçlama değil. Bu bir gerçek. Ve bu gerçek seni özgürleştirir. Çünkü eğer para bir ayna ise sen aynayı değiştirebilirsin. Nasıl? Frekansını değiştirerek, kelimelerini değiştirerek, inancını değiştirerek ve en güçlü değişim aracı şükrandır. Şimdi seninle bir egzersiz yapacağım. Bu egzersiz basit ama son derece güçlü. Ve eğer bu egzersizi her gün yaparsan 7 gün içinde farkı göreceksin. İşte egzersiz. Her sabah uyanır uyanmaz gözlerini açmadan önce şunu söyle. Teşekkür ederim. Bugün para bana geliyor. Teşekkür ederim. Bugün bolluk benim için akıyor. Teşekkür ederim. Bugün fırsatlar bana sunuluyor.
Sonra gözlerini aç ve her para harcadığında şunu söyle: teşekkür ederim, bu para döngünün bir parçası, teşekkür ederim, daha fazlası geliyor. Ve her akşam yatmadan önce şunu söyle: teşekkür ederim, bugün bolluk deneyimledim, teşekkür ederim, yarın daha fazlası geliyor. Bu sözleri söylerken gerçek hissettirmene gerek yok, sadece söyle. Çünkü söz önce gelir, his sonra gelir. Söz frekansı değiştirir. Sonra his frekansa uyum sağlar ve sonra gerçek frekansa göre şekillenir. Bu ilahi düzendir. Bu evrenin yasasıdır. Catharine Ponder öğretti ki, şükran bolluk sırağıdır ve şükran üç şekilde kullanılır. Birinci şekil, geçmiş için şükran. Teşekkür ederim, bugüne kadar bana verildi. Bu, kabul etmektir. İkinci şekil, şimdi için şükran. Teşekkür ederim, şu anda bolluk içindeyim. Bu, hissetmektir. Üçüncü şekil, gelecek için şükran. Teşekkür ederim, daha fazlası geliyor. Bu, inanmaktır. Ve en güçlü şekil, üçüncüsüdür. Çünkü gelecek için şükran, henüz görmediğin şeye inanmaktır. Henüz görmediğin şeye şükretmektir. Henüz görmediğin şeyi gerçek saymaktır. Ve bu, imanın ta kendisidir. Bu, çekim yasasının kalbindeki sırdır. İncil'de yazılı, istemeden önce aldığına inan. Neden? Çünkü evren geçmiş gelecek ayrımı yapmaz. Evren sadece frekansı dinler. Ve eğer sen teşekkür ederim aldım dersen, evren o zaten aldı der ve sana verme yasasını uygular. Ama eğer sen umarım alırım dersen, evren o henüz almadı, hala istiyor der ve sana vermemeye devam eder. Çünkü istemek eksiklik frekansıdır ama almak bolluk frekansıdır ve şükran almak frekansıdır. Şükran zaten aldım demektir. Şükran elimde demektir. Şükran bende demektir. Ve bu yüzden şükran para enerjisini anında değiştirir. Çünkü şükran frekansı eksiklikten bolluğa çevirir. Şükran paranın diline konuşur. Şükran ilahi düzenle uyumlanır. Bir adam vardı. Yıllardır zengin olmayı istiyordu. Zengin olmak istiyorum diyordu. Çok para istiyorum diyordu. Ama hiçbir şey değişmiyordu. Çünkü istemek bir eksiklik bildirimi. İstemek bende yok demek. Ve evren o eksiklik frekansına cevap veriyordu. Daha fazla eksiklik gönderiyordu.
Ama bir gün o adam şükran prensibini öğrendi ve kelimelerini değiştirdi. Zengin olmak istiyorum yerine teşekkür ederim, zenginim dedi. Çok para istiyorum yerine teşekkür ederim, param bol dedi. İlk günlerde garip geldi çünkü banka hesabında para yoktu. Ama devam etti çünkü bu bir inanç egzersizi idi. Bu bir frekans değişimi idi. Ve 30 gün sonra o adamın hayatı değişmeye başladı. Yeni bir müşteri geldi, eski bir borç ödendi, beklenmedik bir gelir oldu. Küçük adımlar ama sürekli adımlar. Çünkü şükran akışı açmıştı. Şükran bolluk frekansını aktive etmişti. Şükran ilahi düzeni tetiklemişti ve 6 ay sonra o adam mali özgürlük içindeydi. Nasıl? Sadece bir kelime değiştirerek. İstiyorum yerine teşekkür ederim dedi ve evren ona cevap verdi. Şimdi kendine sor, ben hangi kelimeleri kullanıyorum? İstiyorum mu? Umarım mı? Keşke mi? Yoksa teşekkür ederim mi? Aldım mı? Bende mi? Cevabın senin frekansını belirler ve frekansın hayatını belirler. Eğer bu sözler içinde bir şeyi uyandırdıysa şimdi yorumlara yaz. Teşekkür ederim yaz. Sadece o iki kelimeyi yaz. Çünkü yazmak bir eylem, yazmak bir mühür. Yazmak, frekansı etkinleştirmek. Şimdi yoruma teşekkür ederim yaz. Ve bu enerjiyi sabitle. Şimdi sana şükranın bir başka gücünü anlatacağım. Şükran sadece geleceği değil, geçmişi de değiştirir. Nasıl? Şöyle, çoğu insan geçmişteki mali problemlere kızgın. O zaman param yoktu der. O zaman zorluk çektim der. O zaman acı çektim der. Ve bu öfke hala bugünü etkiler. Çünkü öfke düşük frekans. Öfke direnç, öfke eksiklik enerjisi. Ama eğer sen geçmişteki mali problemlere şükredersen bir şey değişir. Teşekkür ederim, o zorluk bana değer öğretti dersin. Teşekkür ederim, o sıkıntı bana güç verdi dersin. Teşekkür ederim, o deneyim beni buraya getirdi dersin. Ve bu şükran geçmişin enerjisini değiştirir. Geçmişin yükünü hafifletir. Geçmişin bağını çözer ve bugünkü frekansını yükseltir. Çünkü geçmiş sadece hafızada değil. Geçmiş hücrelerde, geçmiş bilinçaltında ve eğer geçmişte öfke varsa bugün de direnç var. Ama eğer geçmişte şükran varsa bugün de akış var ve akış bolluk getirir. Akış para enerjisini değiştirir. Akış ilahi düzenin yolu. İşte bir deney yap. Şimdi geçmişinde bir mali zorluk düşün. Belki bir borç, belki bir kayıp, belki bir problem.
Şimdi o anı hatırla ve sonra şunu söyle. Teşekkür ederim. O deneyim bana bir şey öğretti. Teşekkür ederim. O zorluk beni güçlendirdi. Teşekkür ederim. O an beni buraya getirdi. Ve şimdi ben o deneyimi şükranla bırakıyorum. Söyledin mi? Eğer söylediysen içinde bir rahatlama hissettin mi? Bir hafiflik, bir özgürlük. İşte bu şükranın gücü. Şükran sadece gelecek için değil, şükran geçmiş için de. Şükran her şeyi iyileştirir. Şükran her şeyi dönüştürür. Şükran para enerjisini her seviyede değiştirir. Catharine Ponder dedi ki, şükran bolluk büyütür. Şikayet yoksulluk büyütür. Bu çok basit bir kural ama çok güçlü bir kural. Çünkü her şükran bir bolluk tohumu, her şikayet bir yoksulluk tohumu. Ve sen her gün tohum ekiyorsun. Hangi tohumu ektiğin senin seçimin. Çoğu insan farkında olmadan şikayet eder. Param yok der. İşim zor der. Hayat pahalı der. Ve bu şikayetler bilinçaltına işler. Ve bilinçaltı bu şikayetleri gerçek yapar. Daha fazla param yok. Daha fazla işim zor. Daha fazla hayat pahalı. Çünkü sen neyi söylersen onu deneyimlersin. Sen neye odaklanırsan onu büyütürsün. Ama eğer sen şikayeti şükrana çevirirsen her şey değişir. Param yok yerine teşekkür ederim param geliyor dersin. İşim zor yerine teşekkür ederim işim bana bolluk getiriyor dersin. Hayat pahalı yerine teşekkür ederim ben bereketliyim dersin. Ve bu değişim frekansı değiştirir. Ve frekans değişince hayat değişir. Bu zihin oyunu değil, bu enerji yasası. Bu ilahi düzen. Ve bu yasa herkes için geçerli. Zengin için, fakir için, genç için, yaşlı için, inanan için, inanmayan için. Çünkü enerji yasası kişisel değil. Enerji yasası evrensel. Ve sen bu yasayı kullanabilirsin. Şimdi sana güçlü bir dekre vereceğim. Bu dekre para enerjisini anında değiştirmek için. Ama bu dekreyi söylerken oyun oynama. Bu dekreyi söylerken ciddi ol. Çünkü dekre bir emir. Dekre evrene gönderdiğim bir direktif ve evren dekreye itaat eder. Hazır mısın? İşte dekre. Teşekkür ederim. Para enerjisi şu anda değişiyor. Teşekkür ederim. Bolluk frekansı şu anda aktive oluyor. Teşekkür ederim. Refah şu anda bana akıyor. Ben şükran içindeyim. Ben bolluk içindeyim. Ben ilahi düzenle uyumluyum. Para bana kolaylıkla geliyor. Para benim doğal halim. Ve ben tüm bunları sevgiyle, şükranla, neşeyle kabul ediyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bu dekreyi şimdi yüksek sesle söyle veya içinde söyle. Ama söyle. Çünkü söz yaratıcı güç. Söz frekans değiştirici. Söz ilahi düzenin aktifleştirici. Ve söylediğinde bir şey harekete geçer. Bir enerji kayar. Bir frekans değişir. Ve para enerjisi o değişime cevap verir. Şimdi sana bir şey daha söyleyeceğim. Şükran sadece söylemek değil. Şükran yaşamak. Şükran her anda hissetmek. Şükran bir yaşam biçimi. Nasıl? Her sabah uyandığında ilk söz teşekkür ederim. Her yemek yerken teşekkür ederim. Her para harcarken teşekkür ederim. Her para alırken teşekkür ederim. Her nefes alırken teşekkür ederim. Çünkü şükran sadece para için değil. Şükran hayat için. Şükran varlık için. Şükran her şey için. Ve şükran ne kadar genişlerse bolluk o kadar genişler. Çünkü bolluk şükranın yansıması. Bolluk şükranın karşılığı. Bolluk şükranın sonucu. Bir kadın vardı. Her gün sadece şükretmeye karar verdi. Sabah uyandığında teşekkür ederim, uyandım dedi. Kahvaltı yaparken teşekkür ederim, yiyecek var dedi. İşe giderken teşekkür ederim, işim var dedi. Para harcarken teşekkür ederim, param var dedi. Hatta fatura öderken bile teşekkür ederim, ödeyebiliyorum dedi. İlk haftada insanlar ona garip baktı. Neden bu kadar mutlu dediler. Ama o kadın sadece gülümsedi ve devam etti. İkinci haftada bir değişim hissetti. Daha hafif, daha huzurlu, daha bolluk içinde. Üçüncü haftada beklenmedik bir para geldi. Dördüncü haftada bir terfi teklifi aldı. Ve 3 ay sonra o kadının hayatı tamamen değişmişti. Mali özgürlük, ilişkisel bolluk, ruhsal huzur, her şey. Nasıl? Sadece şükran, sadece bir kelime. Ama o kelime frekansı değiştirdi. O kelime enerjiyi dönüştürdü. O kelime ilahi düzeni aktive etti. Çünkü şükran bolluk anahtarı. Şükran para enerjisinin dili. Şükran evrenin en sevdiği frekans. Eğer bu mesaj sana dokunuyorsa şimdi abone ol. Çünkü bu öğreti burada bitmiyor. Çünkü şükranın daha derin katmanları var. Çünkü bolluk frekansının daha gizli sırları var. Ve bu sırları gelecek videolarda paylaşacağım. Ama önce abone ol, zili aç. Çünkü her yeni video seni bir adım daha derine taşıyacak. Şimdi abone ol.
Ve bu yolculuğa devam et. Ve açıklamalarda bir sonraki video var. O videoda şunu öğreneceksin. Bilinçaltını şükranla nasıl programlarsın? O video bugün öğrendiklerini köklendirecek. O video seni kalıcı değişime taşıyacak. Açıklamalara bak. Bir sonraki videoyu izle ve bu öğretiyi tamamla. Şimdi sana şükranın en derin sırrını anlatacağım. Bu sır çok az kişinin bildiği bir sır. Ama bu sır hayatını sonsuza dek değiştirebilir. Hazır mısın? İşte sır. Şükran sadece bir duygu değil. Şükran bir karar. Bu ne demek? Bu şu demek. Sen şükretmeyi beklemek zorunda değilsin. Sen şükretmeye karar verebilirsin. Sen her an, her durumda şükredebilirsin. Para var mı, yok mu? Önemli değil. Bolluk gördün mü, görmedin mi? Önemli değil. Sen her durumda teşekkür ederim diyebilirsin. Çünkü şükran durum bağımlı değil. Şükran karar bağımlı. Ve en büyük güç şu: henüz görmeden şükretmek, henüz almadan şükretmek, henüz olmadan şükretmek. Çünkü bu imanın en yüksek seviyesi. Bu ilahi güvenin ta kendisi. Bu bolluk frekansının zirvesi. İncil'de yazılı, her durumda şükredin. Neden? Çünkü şükran durumdan bağımsız. Şükran frekans seçimi. Şükran ilahi düzenle hizalanma. Ve hizalanınca durum değişir. Hizalanınca para enerjisi değişir. Hizalanınca her şey değişir. Bir adam vardı. Her şeyini kaybetmişti. İşini, evini, parasını. Ve bir gün dibe vurdu. Hiçbir şeyi yoktu. Hiçbir umut da yoktu. Ve o gece tek başına otururken içinden bir ses geldi. Şükret. Neye şükredeceğim diye sordu. Hiçbir şeyim yok. Ama ses tekrarladı. Şükret. Sadece şükret. O adam anlamadı. Ama bir karar verdi. Tamam dedi. Şükredeceğim. Neye olduğunu bilmesem de şükredeceğim. Ve o gece şunu söyledi. Teşekkür ederim. Neden bilmiyorum ama teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Her ne geliyorsa teşekkür ederim. İlk günlerde hiçbir şey değişmedi ama o adam devam etti. Her sabah teşekkür ederim dedi. Her akşam teşekkür ederim dedi. 5 gün sonra bir telefon geldi. Eski bir arkadaş ona iş teklif etti. 10 gün sonra küçük bir para geldi. 20 gün sonra yeni bir fırsat çıktı. Ve 6 ay sonra o adam ayağa kalkmıştı. Mali özgürlük içindeydi. Hayatını yeniden inşa etmişti. Nasıl? En karanlık anda şükretti. Hiçbir şey yokken şükretti. Hiçbir sebep yokken şükretti. Ve şükran her şeyi değiştirdi. Çünkü şükran ilahi düzenin anahtarı. Şükran bolluğun şifresi. Şükran para enerjisini anında değiştiren söz.
Şimdi sana son bir dekre vereceğim. Bu dekre tüm şükranları bir araya getirir. Bu dekre para enerjisini en yüksek seviyede değiştirir. Bu dekre ilahi düzenle tam hizalanma sağlar. Ama bu dekreyi söylerken her kelimeyi hisset, her titreşimi al, her frekansı içine çek. Hazır mısın? İşte dekre. Teşekkür ederim. Şükran benim frekansım. Teşekkür ederim. Para benim aynamdır. Teşekkür ederim. Bolluk benim doğal halim. Teşekkür ederim. Geçmiş bana öğretti. Teşekkür ederim. Şimdi bana veriyor. Teşekkür ederim. Gelecek bana açık. Teşekkür ederim. Evren benimle. Teşekkür ederim. İlahi düzen işliyor. Teşekkür ederim. Para enerjisi değişti. Teşekkür ederim. Ben şimdi bolluk frekansındayım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu dekreyi söyle. Şimdi söyle. Yüksek sesle veya içinde. Ama söyle. Ve söylerken bir şeyin değiştiğini hisset. Bir enerjinin aktığını hisset. Bir frekansın yükseldiğini hisset. Çünkü gerçekten değişiyor. Gerçekten akıyor. Gerçekten yükseliyor. Bu hayal değil. Bu enerji yasası. Bu ilahi düzen. Şimdi sana son bir şey söylemek istiyorum ve bu bir veda değil. Bu bir başlangıç. Çünkü sen bugün bir şey öğrendin, bir kelime öğrendin, bir frekans öğrendin ve o frekans artık seninle. O frekans artık senin içinde. O frekans artık senin gerçeğin ve o frekans şükran. Bu kelimeyi unut değil. Bu kelimeyi her gün kullan, her sabah kullan, her akşam kullan, her an kullan. Çünkü bu kelime para enerjisini değiştirir. Bu kelime bolluk frekansını aktive eder. Bu kelime ilahi düzenle hizalanır. Ve sen artık biliyorsun. Artık gücü elinde tutuyorsun. Artık anahtarı biliyorsun. Gerisi sadece uygulama. Gerisi sadece tekrar. Gerisi sadece inanç. Eğer bu mesaj seni buraya kadar getirdiyse bir sebep var. Eğer bu sözler içinde yankılandıysa bir sebep var. Çünkü ilahi düzen seni buraya çağırdı. İlahi düzen sana bu öğretiyi verdi. İlahi düzen seninle. Ve şimdi sana şunu söylüyorum. Sen başarabilirsin. Sen bolluk içinde yaşayabilirsin. Sen mali özgürlük deneyimleyebilirsin. Çünkü sen şükran frekansını biliyorsun ve şükran her şeyin anahtarı. Şimdi yorumlara yaz. Teşekkür ederim yaz. Sadece o iki kelime ve her yazdığında frekansın güçlenir. Her yazdığında enerji akışa girer. Her yazdığında ilahi düzen etkinleşir. Şimdi yaz. Teşekkür ederim ve bu enerjiyi mühürle ve abone ol.
Çünkü bundan sonraki videolarda daha da derine ineceğiz. Çünkü bolluk sadece bir video ile bitmiyor. Bolluk bir yolculuk. Ve ben bu yolculukta seninle olmak istiyorum. Şimdi abone ol, zili aç ve birlikte bolluk frekansını yaşayalım. Ve şimdi son bir şükran, teşekkür ederim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bu enerjiye açıldığın için teşekkür ederim. Bu öğretiyi aldığın için teşekkür ederim. Ve bu yolculuğa başladığın için teşekkür ederim. Işık seninle olsun, bolluk seninle olsun. Şükran seninle olsun ve ilahi düzen her zaman, her yerde seninle olsun. Sessizlik, derin nefes, sinokristal yavaşça söner. Karanlıkta sadece bir kelime parıldar, şükür video biter. Ama frekans devam eder.